Ay zaten uyanamadım. Şimdi treni kaçırdım. Harika. Bir tane daha geldi. İşte uyandım, kalktım. Sonra baktım saat <laughs> 8:38.
Kaç? Oha Doğa ya.
Sonra kanka ben 10 dakika içinde hemen hazırlandım, çıktım. Sonra seninle konuşurken biraz saati yanlış söylemiş olabilirim.
Fark ettik onu. <laughs>
Neyse sonuç olarak ikimiz de şu anda buradayız ve ikimiz de buz patene gidiyoruz yani. Önemli olan buydu ve saatlerimiz henüz <laughs> bu bir artık video geleneği oldu.
9:28.
15 dakika sonra seansımız başlayacak. Buz patenine geldik sabahın köründe. Bakın görüyorsunuz buz pateni aşkımızı. Öyle. Ah. Kalkar kalkmaz. Maşallah. Bu şarkı ne? <laughs> Çok komik.
Neyse ben kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanka bak şu ayağım tam olarak şu an alıştı. Domatese benziyorum. <laughs> Şimdi metroya doğru yürüyoruz. Beyza yurduna gidecek. Ben de sonra Central'a gidip birazcık ders çalışacağım. Çünkü 5 gün sonra midterm'ümüz var. Ona çalışmam gerekiyor. Şimdi hazırlıktaki ilk dersimiz bitti. Şurada görüyorsunuz duvarımız çatlamış bir şekilde. Burası da sınıfımız. Ama selam verin yani.
Selam olsun.
<laughs> Burada Mehdi çalışıyor. Bir de Sultan var.
Merhaba.
<laughs> Çok güzel çıkıyorsun. <laughs> Mesela. <laughs> Seni zorla oraya koyup selam verdirmiş gibi. <laughs> Bu arada iki doğayız. Bir tane iki diye ya konuşamadım.
Ve soyadımız da benziyor.
Evet, kızın soyadı Doğa Gün. Ya direkt ismi Doğa Gün, benim ismim Doğa Güneri. Bu nasıl denk geldi gerçekten bilmiyorum ama.
Artık ünlü oldum.
Evet. <laughs>
Aynen.
Both of them. Both of them. Arkayı göstereyim. Bugün bir de vlog çekiyor. Öyle mi?
Şu anda saatlerimiz 5.30'a gelmiş bulunmakta ve ben de sizleri devrimden selamlıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. <laughs> Bugün bayağı boş, hava soğuk çünkü. Evet, şimdi hem bugün genel olarak nasıl geçti ve bundan sonra ne yapacağım hakkında konuşmak istiyorum. Hem de birazcık hazırlık hakkındaki genel rutinlerimden bahsedeceğim. Öncelikle hazırlık derslerimiz bizim 12.30'da başlıyor ve 4.30'da bitiyorlar. Aslında tam olarak bir saat önce benim derslerim bitmişti. Ve sonrasında ise genelde yemekhaneye gidip işte yemek falan yiyorum. Ancak bugün birazcık öyle olmadı. Çünkü buz pateni topluluğunun sweatshirtleri geldi. Bakın hatta içime gidip göstereyim. Bu logoyu ben tasarlamıştım. Buz patenine karşı sınav senem boyunca böyle büyüyerek, katlanarak gelişen bir sevgim ve ilgim vardı. Bu toplulukla birlikte şu an gerçekten çok güzel ilerliyoruz ve bu yüzden de çok mutluyum. Gidip bu sweatshirtümü aldıktan sonra geldim böyle devrime oturdum sizlerle sohbet etmek için. Evet, bu şekilde. Şimdi ise konuşmam bittikten sonra büyük bir ihtimalle Doğu Yurtlar tarafındaki bir kantinden yemek yedikten sonra direkt müzikal çalışmama geçeceğim. Çünkü benim perşembe ve pazartesi günleri müzikal çalışmam oluyor. Sesim korkunç bu arada. Asla <laughs> vokalde olduğumu falan düşünmeyin. Müzikal topluluğun şu anda sosyal ekibinin sosyal medyasını yönetiyoruz arkadaşımla birlikte ve müzikali daha fazla insanı duyurabilmek için çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten izlediğim en etkileyici şeylerden bir tanesi ODTÜ'ye geldiğimden beri ve çok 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 hoşuma gitmişti. O yüzden bu ekibin bir parçası olmak istemiştim. Genel olarak oradaki çalışmalarımızı zaten bu video içerisinde sizlere gösteriyor olurum. Diğer günlerde de verimlilik topluluğuna katılmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ve genel olarak böyle bir düzenim oturdu. ODTÜ'ye alıştım, derslere alıştım, her şeye alıştım. O yüzden şu an oldukça memnunum hayatımdan ve halimden. Ben tek memnun olmadığım şey 5 gün sonra midterm'ümün <laughs> olmuş olması. Onu birazcık çalışmam gerekiyor. Özellikle bugün müzikal çalışmasından sonra gidip birazcık daha ders çalışsam fena olmaz. Bayağı bir kelime çalışmam gerekiyor, bayağı bir gramer çalışmam gerekiyor ve bayağı bir reading de yapmam gerekiyor. Bu arada gerçekten readingler YKS'de ne kadar önemliyse ODTÜ'ye geldikten sonra da hazırlıkta gördüğüm kadarıyla burada çok önemli ve çok fazla büyük bir yüzde kaplıyorlar aslında. O yüzden onu da çalışmam gerekiyor. Bir kitabımız var. Oradan parçalar yapmam gerekiyor. Her ne kadar çok sıkıcı olsa da. Bu arada reading demişken arkadaşlar sizlere <laughs> bir paragraf kitabı önerisiyle geldim. <laughs> Benim araya paragraf kitabı sokma hızı. Krallar Karması yayınlarını eminim daha önce duymuşsunuzdur. Hatta geçen yılki videolarımda denememiz olduğundan da bahsetmiştim. O da hala burada görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Gayet güzel denemeler vardı. Ve şu anda Krallar Karması gittikçe büyümeye devam ediyor. Kendi paragraf TYT soru bankalarını çıkardılar. TYT'de paragraf çözmenin önemi gerçekten çok çok büyük. Hani bunu bir rutin haline getirmeniz gerekiyor ve sınava kadar bile aslında çözmeniz gereken bir şey paragraf. Sadece TYT Türkçeyi kapsamıyor. TYT Matematik'ten TYT Fen'ine her soruda o paragrafı okuyup algılayabilmeniz gerekiyor. O yüzden oldukça önemli bir şey. Kitabımız 5 eşik sistemiyle hazırlanmış. İlk aşamada sizlere yönlendirme testleri karşılıyor. Sonrasında zaman ayarlı geliştirme testleri var. Üçüncü aşamada ise tematik testler var ve bir sözlük var. Ardından dördüncü aşama geliyor. Bu da güçlendirme testleri ve son olarak da benzeşim testleriyle birlikte soru bankamızı tamamlıyoruz. Benim elimde bu kitap uzun zamandır var. O yüzden içini inceleme fırsatı buldum ve gerçekten çok beğendim. Böyle birçok farklı sözlük ve uzun uzun sorulara yer veren bir kitap.
Aynı zamanda biz Krallar Karması yayınlarıyla bu kitaptan tam 10 tane sizlere hediye etmek istiyoruz ve küçük bir çekiliş yapmak istedik. Bu çekilişe katılabilmek için açıklamaları bırakmış olacağım Krallar Karması'nın YouTube kanalını takip etmeniz gerekiyor öncelikle. Ve beni de takip <laughs> ederseniz çok güzel olur. Bunun dışında bir tane blog hesabım var. Buraya ekliyor olacağım. Bu blog hesabımdaki son postumun altına yorum yapmanız gerekiyor. Daha önce YouTube'dan da çekiliş yapmıştım. Ancak hem sizinle hem de kazananlarla iletişim kurmada sıkıntı yaşadığım için bu sefer Instagram'ın yorumlarının altına yazmanız gerekiyor. Bunu da tekrardan söylemek istedim. Kitaptan tam olarak 10 kişiye hediye etmek istiyoruz. Zaten çekiliş sonuçlarını bundan bir hafta sonra yine Instagram hesabımda duyuruyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet, bu şekilde.
Ben dışında bir yerde çalışamıyorum şu an.
<laughs> Evet, az önce tam kapıyı çekecektim. Sonra İlke içeri girdi. Neyse, ben şu anda müzikal çalışmasına geldim. Burada sosyal ekip var. <laughs> Öyle. Şimdi biz araya girdik. <laughs> Dışarı çıkacağız ama çok soğuk tabii ki Ankara şu an. <laughs> Hiç çıkasım gelmedi.
Bugün yine iyi yani, idare eder.
Evet, bugün yine iyi. Öyle genel olarak bu şeyde de bu çalışmada da işte sosyal medyada yapacağımız bazı videoların planlamasını falan yaptık. Öyle. Şu an saatlerimiz 8.30'a geliyor. Biz müzikal çalışmamızı bitirdik. Tatlış bir çalışmaydı. Genel olarak işte yapılacak videoları falan planladık. Video fikirleri ürettik. Öyle.
Herifin emri son kez
Ama pazartesi.
Bugün de var. Gelmemek için bahaneler. Ezber'e bir şey olmazsa ben de bugün ezberledim.
Ben şu an çok zorlanıyorum vallahi ya.
Selam, bu videoda sizleri Cuma gününden, yani bir sonraki günden selamlıyorum. Normalde Perşembe akşamı müzikal çalışmasından sonrasını çekecektim ancak çekemedim. O yüzden sizlere Cuma akşamımın nasıl geçtiğini göstermek istedim. ODTÜ hazırlıktaki akşamlarımı genelde 3 farklı şekilde geçiriyorum. Ya kendime zaman ayırıp daha sakin bir gün geçiriyorum ya da arkadaşlarımla baya baya eğlendiğim akşamlar geçiriyorum ya da şu anda da videoda gördüğünüz gibi midterm olmuş oluyor ve ders çalışarak geçiyorum. Bu Cuma akşamı önce ders çalıştım, sonrasında ise arkadaşım Beyza ile birlikte çarşıya gittik ve oyun oynadık.
Doğa yenilmeye hazır ol.
Oo! Çarpı 3'e attı. 18'i şaka mısın Beyza?
81 bu arada.
Öf ya. Benim peki puandaki rezaletliğime bakar mısınız? Allah'ım ya.
Kanka gittikçe kötüleşiyorsun.
Oha! Kanka! Kamera açınca senin bir kısmetin şansın bir şeyin yerine geldi.
81. Oha, güzel attın gerçekten.
Bitiremedik ya.
Hadi bakalım, geliyorum gümbür gümbür.
Hı. Çok gülerim.
Kim kazanacak? Dırım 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 dırım. Aa, kazandı ya. Hayır ya. Ya bana ne ya?
Kanka satranç 1, dart 2, 101 3 diyorum.
Tebrik ederim hocam.
<laughs>
5.
Bir şey olmaz.
Hissediyorum. O da lazım. Yani sarı ve kırmızı.
Şu an saatlerimiz 11'i 14 geçiyor. Bugün yemekten sonra bir kafeye oturup ders çalışmıştım ve biraz kelime ağırlıklı çalışma yaptım. Sınavda da bir sürü kelime çıkacak. O yüzden gerçekten adam akıllı çalışmam gerekiyor. Bu böyle cümlenin içerisinde kullanmam gereken kelimelerde gerçekten birazcık takılıyorum. Buralara falan çalışmam lazım. Bir de özellikle bu videoda demiştim zaten işte reading yapmamın önemi ya da işte okuma parçası çalışmanın öneminden. O yüzden yarın ağırlığımı birazcık daha reading parçalarına vereceğim. Uzun zamandır çünkü reading yapmıyorum ve gittikçe körelmiş gibi hissediyorum. O şekilde kelime ve reading ağırlıklı bir çalışma yapmayı planlıyorum yarın. Şimdi ise şu sayfayı bitireceğim. Bakayım başka yok. Aynen şu sayfayı bitireceğim. Birazcık kitap okuyacağım. Şu anda bunu okuyorum. Japon balığı kargaşası. Şu yazı nedense beni birazcık etkiledi ve uzun zamandır bir Japon klasiği okumayı çok istiyordum. O yüzden de ilk kitabım olarak bunu almış oldum. Kitabı elimde bir haftadır süründürüyorum ve daha 49. sayfasına gelmişim gerçekten. Bugün birazcık bundan okuyup ilerlemek istiyorum aynı zamanda yatmadan önce. Ve ayrıca bugün hayatımda gerçekten çok çok büyük bir değişme, bir gelişme oldu. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben işte Beyza'yla buluştum birazcık ders çalıştıktan sonra ve biz birlikte bizim ODTÜ'de Çarşı diye bir yer var. İşte alt katında da böyle oyun oynayabileceğiniz alanlar oluyor. İşte bilardodan langırta, darta ya da işte okey vesaire oynayabileceğiniz yerler oluyor. Biz de oraya Beyza'yla gittik, zaten görüntülerde de koydum. Hani dart oynadık. Dart oynadıktan sonra Beyza'nın arkadaşlarıyla karşılaştık ve 101 oynamaya karar verdiler ve hani 3 kişilerdi. O yüzden ben de dördüncüleri oldum ama şöyle bir ufak bir <laughs> sıkıntı vardı ki ben okey oynamayı biliyorum ama 101 oynamayı bilmiyordum. Yani bilmiyorum. Gerçekten üniversitedeki herkes büyük bir ihtimal 101 oynamayı biliyordur ama ben bilmiyordum. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır diyerek düşünerekten onlarla bugün ilk defa hayatımda 101 oynadım. 101 oynamayı öğrendim ve bence oldukça eğlenceliydi. Sadece toplama yapmam gerektiğini ve tamamen toplama işlemi yapmayı unuttuğumu falan fark ettim. Yani gerçekten bütün matematiksel yeteneklerim 3 ayda kaybolmuş. Bir onu fark ettim. İkincisi bir tık fazla eğlenmemin sebebi şey de olabilir diye düşünmekteyim. Beyzaları yendik bayağı, hani hatta bayağı bir sayı farkıyla yendik. Bu küçük hikayeyi de ekleyebilirim diye düşündüm. Artık ben de 101 oynamayı biliyorum. Neyse. Evet, bu şekilde. Şimdi dediğim gibi yapacaklarımı yapıp ben de yatıyorum.
Evet, böylelikle ODTÜ'de hazırlıkta geçen bir günüm de sonuna gelmiş olduk. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Genel olarak ODTÜ'de günlerim nasıl geçiyor bundan bahsetmeye çalıştım ve dolu dolu geçtiğine inandığım bir gün geçirdim. O zaman başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.